Çıkarmadı. Teybi doldurup sonra Erol'u çağırırız. Önce Erol'a telefon ederiz. Çok iyi mal olduğunu söyleriz. Fiyat da ucuz olursa <laughs> Erol da...
Böylece Kara Erol da balıklama kazığın üstüne atlar.
Şimdi sana yapacağımız planı iyice anlatayım. Bir hata yaparsak Kara Erol aynı kaza ikimizi de oturtur. Kulaklarını aç, beni iyi dinle.
Kulaklarımı açtım Şevket.
Allah Allah.
Oğlum anlatacaksan anlat. Yoksa kulaklarımı bırakıyorum. Ne sinirleniyorsun ya? Bıraktım.
Evet. Hı. Sizi istiyorlar.
Ben Erol.
Erol abi, sana çok karlı bir iş getiriyorum abi. Saf eroin abicim. Mal elimde, bundan iyisini bulamazsın abi.
Arkadaş, yanlış kapı çaldın. Ben namusuyla para kazanan bir tüccarım. Öyle kirli işlerden anlamam. Eroini görsem tanımam bile.
Erol abi, ben aynasız filan değilim, korkma. Bak, sana bir olay anlatayım da inan.
Neye inanacakmışım?
İnanmazsan milyonlar kaybedersin. Ben de malı o zaman fırıncı İbo'ya satarım.
Fırıncı İbo da nereden çıktı?
Şimdi beni dinle.
Dinliyorum.
Dinle abi.
Dinliyorum abi.
Dinliyor musun abi?
Söyle bakalım.
Hah, şöyle yola gel abicim. Ben de malı fırıncı İbo'ya satmaktan vazgeçtim. Mal kalite. Böyle malı dünyada bulamazsın abicim. Yeter ki sen parayı hazır et. Tamam mı? Anlaştık mı?
Bana adresi ver.
Bu sefer 10.000 isterim.
Peki Rasim amca, istediğini veriyorum. Yalnız gelenlere kapıyı açtıktan sonra toz olacaksın.
Merak etme Şevket, beni tanırsın.
Sağ ol.
Teybi nereye koyuyoruz?
Arka odaya gel. Yapacaklarını biliyorsun değil mi?
Sen beni düşünme. İşi berbat etme yeter.
Senin yüzünden dayak yemekten perişan oldum. Her şey ezberinde değil mi?
Ezberimde.
Dikkat dikkat içeridekiler! Polis köşkü sarmış vaziyette. Teslim olun! Teslim olun, kaçamazsınız!
Eyvah basıldık, ben kaçıyorum.
Şşt, dur oğlum, teypten çıkıyor bu sesler. Teybi kontrol ediyorum, telaşlanma.
Şevket, ben bu numarayı bal gibi yedikten sonra Kara Erol balsız yer. <laughs> Ulan her seferinde sahi zannediyorum.
Tabii zannedeceksin. Numara sağlam. Hadi iş başına.
Tamam.
Sen burada kal, sen burada, sen burada, sen burada, sen burada kal. Feyzullah Bey evdeler mi?
Salondalar, sizi bekliyorlar.
Feyzullah Bey,
Evet Kara Erol.
tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de. Size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftihar ederim. Bu, büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Görüyorsunuz, ailem iyi ailedir. Şöyle oturup işimize bakalım. Büyük resimde görülen de ailenin yüz karası. Sigara bile içmezdi.
Çok şakacısınız.
Şogun! Şogun'u Çin'den getirdim. Bir eroin yapıyor. İlaç gibi. Şogun! Haça içi, içeriye ko, geleko. Çince çabuk gel demektir.
Selaminko.
Aleyküm ko. Para hazır mı?
Evet, çantada. Eroin?
Evet, çantada.
Çanta.
Çanta.
Size itimadımız sonsuz ama müsaade ederseniz uzman arkadaş paketin bir tanesini şimdi kontrol edecek. Bu suretle eroinin kalitesini ölçmüş olacağız.
Haçamma şotakiko faka basmazsa.
Faka basmazsa bokoto yemişişko.
Eyvahko.
Şimdi ne diyor?
Sade kahve içer mi diyor senin için.
Kahve içecek zamanımız yok. Başla Sarı Recep.
Az sonra ne olduğu ortaya çıkar.
Şogun, Teybiko çalıştırdın ko?
Evet Tiko.
Haniko düdüko? Niye ko çalmıyor ko?
Bilmem ko.
Ne diyor Çinli?
Senin için çok kuvvetli adam diyor.
Vurdum mu boğayı deviririm.
Dikkat dikkat içeridekiler! Polis köşkü sarmış vaziyette.
Polis baskını.
Teslim olun, teslim olun, kaçamazsınız. Size 2 dakika mühlet veriyoruz. Teslim olmazsanız ateş açacağız.
Kaçalım.
Teslim olun! Teslim olun! Ateş! Nasıl olmuş ha?
Çok güzel. Yahu Şevket ağzına sağlık vallahi.
<laughs> Sağ olun.
Aynen polis gibi olmuş. <laughs> Yalnız bu Kara Erol denen herif bu numarayı yutar mı dersin?
Aa, hem de kılçıklarınla yutar.
Demek böyle öküzler de var dünyada.
Tabii.
Ben neyi merak ediyorum Şevket biliyor musun?
Neyi?
Paketlerdeki eroinin karbonat olduğunu anlayınca ne yapacak acaba?
<laughs> Bilmem ki ne yapacak.
Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli.
50 kuruşa da seyrettirmeli.
Yahut da salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a karbonat Erol derler herhalde.
Herhalde karbonat Erol, karbonat!
Yakalarsam geberteceğim sizi, geberteceğim! Karbonat fıçısına sokacağım ikinizi de!
Şevket, Kara Erol karbonatları içmeye başlamış mıdır?
Uhu, çoktan!
Şimdi sırada kim var?
Bakalım.
9, 10, 11, 12. Döviz kaçakçısı Veysel. Papatya Oteli'nde adamları vardır. Otele Amerika'dan gelmiş gibi gideceğiz. Sen Kayseri asıllı Amerikalı tüccar ayaklarında. Resepsiyonda bir çanta dolusu doları görünce telefonla Veysel'e haber verirler. O da anında damlar bulur bizi. Ondan sonra patlat tokatı.
Böyle mi?
Ne vuruyorsun lan?
Sen patlat tokatı dedin.
Öyle değil, böyle.
Ha, anladım.
Ha.
<laughs> Ha, boyna dönüyorum. Bir türlü çıkamıyorum. Ha.
Yürü. İki kişilik bir oda lütfen.
Amerika'dan geldiğimiz için banyolu olsun. Ayak yolu da içeride olsun.
Odalarımız süper konforludur, merak etmeyin efendim.
Şimdi arkadaşlara biraz para ver bakayım.
Türk parası yok yanımda. Amerika'dan geldiğim için <laughs> dolar parası var.
Tamam, döviz olarak ver.
Al evladım.
Teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun.
Siz yukarıda istirahat edin, oda numaranız 405. Oğlum beylere odalarını göster.
Lütfen beni izleyin.
Hemen telefona sarıldı salatalık.
Hem de nasıl.
Alo, Veysel Bey'le konuşabilir miyim?
Veysel Bey İtalya'da.
Peki, ben sonra ararım.
Alo?
Erol Bey'le konuşmak istiyorum.
Benim.
Ben Arif, Papatya Oteli'nin resepsiyon memuru.
Ha, tanıdım. Çoktandır senden ses çıkmıyor.
Bazı işlerim vardı. Erol Bey, size bir iş getiriyorum. Yalnız komisyonumu isterim.
Merak etme.
Amerika'dan gelen bir müşterimiz var. Çantası dolar dolu. Çok zengin bir adama benziyor. İşinize yarar diye size haber vereyim dedim.
Ya, bu çok güzel. Birkaç gün önce yediğim kazın acısını böylece çıkarmış olacağım. Çok teşekkür ederim Arif. Sağ ol.
Şevket, Veysel dediğin bu dolarları dolma gibi yutar mı?
Yutmaz olur mu? Zaten yutmasa bizi buracıkta kuşbaşı gibi doğrar.
Kasap mı bu Veysel?
İnsan kasabı.
Demek insan kasabı da oluyormuş, bilmiyordum.
Bana bak, Veysel'i görünce sakın korkma. İri yarı biridir.
Karbonat Erol gibi mi?
Ona yakın. Ben aşağı inip etrafı bir kolaçan edeyim. Sen burada otur.
Olur.
Bizi arayan olursa ben lobideyim.
Olur efendim.
Adamlar hangi odada?
Birisi orada oturuyor.
Merhaba. Bir mesele var. Sizinle konuşabilir miyim?
Buyurun, oturun şöyle.
Siz dışarıda bekleyin. Sizi bir yerden gözüm ısırıyor gibi.
İnsanlar birbirine çok benzer.
Olabilir. Haber aldığıma göre yanınızda yüklü dolar varmış. Ben o dolarları bozabilirim. Eğer arzu ederseniz.
Nasıl olsa bozduracağız. Ha siz olmuşsunuz ha başkası.
Çok doğru düşünüyorsunuz. Kaç dolarınız var?
Siz ne kadar alabilirsiniz?
10 milyon kadar.
Güzel. Ben yukarıdaki arkadaşıma haber vereyim, şimdi geliyorum.
Yahu Şevket nerede kaldın? Vallahi bir saattir yukarıda canım sıkıldı canım. Gelmedi mi bu adam? İster misin onun yerine karbonat Erol gelsin? Ne? Gelmesin mi diyorsun? O dangalak gelse daha iyi. Hemen kanıyor enayi. <laughs> Çok seviyorum keratayı. He? Şogun, polis numarasını nasıl yutmuştu değil mi? <laughs>
Sen ha?
Karbonat, canım kardeşim. Ben de senden bahsediyordum. Gel seni bir öpeyim.
Geberteceğim seni! Lime lime yapacağım!
Polisler geldi.
Babanı kandır!
Vallahi polis.
Bu sefer bu numaraları yutturamazsın!
Abi! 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 Polisler!
He? Durun! Kaçmayın! Durun! Teslim olun! Durun diyorum! Buraya gelin!
<laughs> Çantayı da bıraktı enayi.
Tüyelim. Ah, vallahi Kara Erol bu sefer çıldırmıştır. Herifin 100 milyonunu çarptık. Bizi yakalarsa derimizi yüzer. İstanbul'dan tüymek lazım ama nereye tüyelim?
Bizim köye gideriz Şevket. Artık Emine ile evlenmem lazım.
Tamam oldu. Sonunda bir işe yaradım be.